Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bu sohbetimizde inşallah Ramazan bayram gecesinin ihya edilmesinin öneminden bahsedeceğiz. Yani güzelce değerlendirilmesinden bahsedeceğiz. Çünkü çok teşvik var, çok da müjdeler var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mace'deki bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki men ahya leyletel id lem yemut kalbuhu yevme temutul kulub. Bayram gecelerini ihya eden, Kurban Bayramı'nın gecesini de Ramazan Bayramı'nın gecesini de, iki geceyi de ihya çok önemli. İhya eden, güzelce o geceyi değerlendiren, Allah'ın rızası dairesinde güzel ibadetlerle geçiren kişinin kalbi ölmez. Kalplerin öldüğü zamanlarda, o şiddetli ve dehşetli zamanlarda Allah onun kalbini korur, onun kalbi ölmez. Kalbi ölmez ne demek? İhya edenin kalbi ölmez. Kalp ne zaman ölür? İnsanın maneviyatının merkezidir kalp. İnancın, imanın merkezidir kalp. Mesela fitne zamanlarında insanlar savrulup savrulup gidiyorlar. Manen Allah korusun öyle savruluyorlar ki acayip acayip fitnelere tutuluyorlar. Yamuk yumuk, affedersiniz, inançlara başlıyorlar. Bazı şeyleri inkar etmeye, belki tamamen inkara kalkışıyorlar. İşte böylesi fitne zamanlarında sapık cereyanların, dalaletlerin, fırtınaların, manevi fırtınaların estiği zamanlarda Allah Celle Celaluhu o kişinin kalbine ayrı bir güç ve kuvvet, ayrı bir nuraniyet, anlayış lütfeder demektir. Özel koruma kalkanı, özel nur verir demektir. Eğer kişi başka şeylerle, günahlarla bile bile gidip de günaha dalarak o manevi kalkanını, o koruma kalkanını, o nur kalkanını eğer deldirmezse, sermayeyi gidip de kediye yüklemezse çok faydasını görür. İnsanın başka ne zaman kalbi ölür? Dehşetli musibetler zamanında. Bu niye oldu da, nasıl oldu da falan yanlış yanlış şeylere gider. Sabredemez. Sabredecek şeye sabredemez. Taşkınlık yapar, şükredecek şeye şükredemez. İşte şaşırır. Ama Allah bir insanın kalbine ayrı bir özel nur verirse onun kalbi korunur. Rabbim bize nasip eylesin. Başka, ölüm anında İnsan en dehşetli ameliyatını oluyor. Bütün hücrelerinden ruh çekiliyor, alınıyor. Dolayısıyla o anda insan en dehşetli zamanı yaşar. Onun için sekeratul mevt deriz ya, ölüm sarhoşlukları, ölüm baygınlıkları olur, şoklara girer. Allah korusun nicelerinin imanı da gider o anda. Allah korusun. Ve Azrail Aleyhisselam'ı görmek de çok dehşetlidir, İnsan şoke olur ama kalbi ölmeyen insanlar ne ölümün sıkıntılarından ne de Azrail Aleyhisselam'ı görmekten dolayı şoke olmazlar, paniklemezler, şaşkınlık yaşamazlar. Onu bir vuslat olarak, Hakk'a kavuşma olarak görür, adeta uçarak giderler. Başka kalplerin öldüğü zamanlar kabirdedir mesela. Melekler o dehşetli münker ve nekir, gözleri şimşekler gibi yanıyor. Sözleri gök gürültüsünden beter. Yani dehşetli. O mübarek melekler tabi. Onlar sorular sorduğu zaman kalp ölebilir, şaşkınlık yaşayabilir, panikleyebilir. Yani insanın eli ayağına, dili dudağına dolaşabilir. Doğru söyleyeceğini söylemeye, söyleyemeyebilir. İşte o şaşkınlığı, o paniği yaşamamak için, panikleme yaşamamak için insana Allah Celle Celaluhu özel nur verir. Aslında bunu insan hayattayken kendisine sipariş vermiş olur. İşte en önemli şeylerden, vesilelerden bir tanesi sekine inmesi, nur inmesi, koruma kalkanı inmesi, kalbin paniklememesi, aklın başından uçup gitmemesi için önemli vesilelerden bir tanesi de iki bayram gecesini de değerlendirmektir. Yani Ramazan bayram gecesini ve Kurban bayram gecesini. Bayram gecesi ne demek? Bayrama bağlanan gece. Yani o gecenin sabahında bayrama bağlanıyorsun. Bayrama bağlayan gece. Sabahında bayram namazı kılıyoruz. İşte o geceye ne denir? Bayram gecesi. Gece önce girer, sonra gündüzüdür. Ertesi günde bayramın birinci günü olmuş olur. İşte bu büyük müjdeyi almak isteyenler, ayrıca mahşer yerlerinde derde düşmemek, orada da paniklememek, şoke olmamak için kalplerin nur gibi parıldaması, ferasetle, basiretle inkişaf etmesi için en güzel bir şekilde, rahat bir şekilde sorguya, suale cevap verebilmesi için Bu geceleri değerlendirmekte çok büyük fayda var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ayrıca duaların en makbul olduğu geceleri sayarken Kurban Bayramı gecesi ve Ramazan Bayramı gecesini de sayıyor. Sema kapılarının açık olduğu zamanları sayarken yine o iki geceyi sayıyor. İki bayram gecesi. Ayrıca mesela diyor ki Ramazan bayram gecesi geldiği zaman Allah Celle Celaluhu cehennemden çok kulları azat eder. Zaten normal Ramazan gecelerinde, Ramazan ayı içerisinde, Ramazan gecelerinde iftardan sonra gece başlıyor. Ramazan gecelerinde Allah Celle Celaluhu çok sayıda insanı cehennemden azat ediyordu. Affına, mağfiretine mazhar ediyordu. Değil mi? Anlatmıştık. Son gece geldiği zaman, Ramazan bittiği zaman, son iftarını açtığı zaman artık bayram gecesi başlamıştır. O son gece artık mükafat gecesidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna caize gecesi diyor. Bayram gecesi veya caize gecesi. Caize ne demek? Bahşiş, armağan, ulufe, hediyeler. Sultanlar sultanı olan, padişahlar padişahı olan Allah Celle Celaluhu bayrama çıkmadan evvel daha gecesinden ulufeler dağıtıyor. Koşan alıyor, armağanlar yağdırıyor. Değil mi? Allah en iyi şekilde istifade edenlerden eylesin. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma, büyük sahabi, büyük alim, Peygamberimizin amcasının oğlu, diyor ki, Peygamberimizden duydum ki bayram gecesine, yani Ramazan bittikten sonra son iftarı açınca, güneş batınca Şevval ayı başlar yani. Şevval ayının gecesi, bayram gecesi. Allah Celle Celaluhu bütün Ramazan gecelerinde azat ettiği kadar, cehennemden azat ettiği insanların sayısı kadar sayıda insanı o gece caize gecesi olarak, lütfu olarak, ihsanı olarak azat eder. Rabbimizi de cehennemden ebediyen azat edilenlerden, cehennem kendisine haram kılınanlardan, cennet kendisine vacip olanlardan eylesin. Ama yatırımı insan kendisi yapacak burada. Caize gecesi, bahşiş gecesi, armağan gecesi, bol ulufelerin dağıtıldığı gece. Yalnız şunu da söyleyelim.
Gündüzü, yani Ramazan'ın son günü, ertesi gün Ramazan bayramı olacak. Ona halk arasında Arefe deniyor. Halbuki o Arefe değildir. Yanlış olarak söylüyorlar. Ben baktım, internette o kadar çok şey yazıyorlar, çiziyorlar. Hadis diye anlattıkları, naklettikleri şeyler. Bakın, Arefe bir tanedir. İki tane Arefe yok İslam'a göre. Arefe ne zamandır? Hacıların Zülhicce'nin dokuzuncu günü Arafat'a çıktıkları gündür. Arafat'a çıkma günü, hacılar Arafat'tayken o gün bütün İslam aleminde Arefe günüdür. Çok kıymetlidir. Çok büyük müjdeler var. İşte o müjdeleri alıyorlar. Ramazan bayramının bir gün öncesi olan güne de Arefe ismini veriyor halk. Aynı şeyleri onun için de anlatıyorlar. E değerlendirmek iyidir, güzeldir tabii. Ramazan'ı güzel kapatmak önemlidir. O gün de özeldir, önemlidir ama unutmayalım ki o anlatılan şeyler Arefe gününe mahsus. Arefe günü hacıların Zülhicce'nin dokuzunda, Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi Arafat'a çıkıldığı gündür Arefe günü. Bunu unutmayalım. İki tane Arefe yok. Ama Türkiye'de halk arasında her şeyin öncesine de Arefe demişler. Filanca şeyin, olayın arefesinde. E, alışkanlık haline gelmiş. Demek ki Ramazan bayramının bir gün öncesine Arefe denmez. Arefe değil. O Ramazan'ın son günü. Ama Allah indinde güzeldir, iyidir tabii. Fakat asıl makbul olan ve hadislerde anlatılan Ramazan'ın bitiliyor, Ramazan bitiyor. Son iftar açılıyor. İşte o vakit Şevval'in gecesi, yani bayramın, Şevval ayının ilk gecesi, bayramın gecesi başlamış oluyor. O geceyi çok iyi değerlendirmek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde zaten diyorlar yani yatsı namazını ve sabah namazını, hatta akşam namazını da, akşam namazını, yatsı namazını, sabah namazını cemaatle kılmaya çalışmak lazım. O zaman iyi bir değerlendirenler sınıfına girenlerden olabilir insan. Tabi sadece cemaatle sabah, akşam ve yatsı namazlarını kılan değil, ee, sabah dediğimiz bayram sabahının sabah namazını cemaatle kılmak çok önemli. Bunları kılmakla birlikte geceyi ihya etmek lazım. Geceyi ihya etmenin en önemli vesilesi de namazdır. En güzeli teheccüd namazıdır. Allah bize öğretti seherde kalkmayı. Seherde kalkmışken teheccüd namazı kıldık. Teheccüd namazı Peygamberimizin sadece Ramazan'da değil, Ramazan'ın dışında da hep yaptığı çok önemli bir ibadet. Dolayısıyla yapabilenler o geceyi teheccüd kılarak değerlendirsin, ihya etsinler. Ha, gece ben kalkamam hocam diyenler o zaman hiç olmazsa yatmadan evvel Gece namazı kılsınlar. Nafile namazlar kılsınlar. Ya da tövbe namazı kılsın. Anlatmıştık tövbe namazını. Hacet namazı kılsın. Veya kaza namazları kılabilir. Kur'an okuyabilir. Salat selamlar getirip bol istiğfarlar edebilir. Ayrıca teşrik tekbirleri, tekbirler getirilebilir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Enes radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Taberani'de var. Zeyyinu a'yadakum bit tekbir. Bayramlarınızı tekbirlerle süsleyin, zinetlendirin diyor. Tamam, teşrik tekbirleri asıl en önemli zamanı ne zaman? Yine Zülhicce'de. Arefe günü sabahleyin başlıyoruz. Arefe günü sabahından Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindiye kadar yirmi üç vakit her namazın farzın nama, farz namazların arkasından yirmi üç vakit sesli bir şekilde teşrik tekbirleri getiriyoruz değil mi? O vacip. Ama Ramazan bayramında ise vacip değil, sünnet. Müstehap. Müstehap nedir? Sevilen bir şey demektir. Allah ve Resulünün sevdiği bir şey. Peygamberimizin tarzı ve sevilen bir şey. Sesli değil, Ramazan bayramında sessiz. Yani son iftarımızı yaptıktan sonra yapacağımız en güzel tesbihlerden, zikirlerden bir tanesi, zikirlerden bir tanesi de tekbirler getirmek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Herkesin ezbere bildiği. Bunu sessiz bir şekilde, sadece kendimizin duyacağı bir şekilde. Ta o gece girişte, çıkışta, oturuşta, kalkışta, ta sabahleyin bayram namazını kılıp da imam hutbeye çıkıyor, minbere çıkıyor, hutbe veriyor. İşte o zamana kadar getirmek ara sıra. Hatta bayram namazına giderken yolda sessizce kendimizin duyacağı kadar söylemek, her fırsatta söylemek çok makbuldür. Bu önemlidir. Ama sessizce tabii ki. Kurban Bayramı'ndaki teşrik tekbirleri sesli getiriliyor. Karıştırmayalım. Ayrıca buna daha da eklemek, uzunca tekbirler söylemek daha güzelidir. Nedir? Deminkini söylemekle birlikte mesela Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila. Bu da ne demek? Hepinizin gerçi bunu da bildiğini zannediyorum. Allahu Ekber kebira, Allah büyükler büyüğüdür. Allah en yücedir, tek büyüktür manasına geliyor.
Velhamdülillahi kethira, hamd Allah'a mahsustur. Çok çok hamdler Allah'a, Allah'adır. Kethira, çok, bol. Sayısız, sınırsız hamd Allah'a olsun. Hamd sadece Allah'a zaten sayısız, sınırsız. Ve subhanallahi bukureten ve asila, ve Allah subhandır. Yüce tesbihler, en yüce tesbihler, en yüce efendim tesbihler subhan olan Allah'adır. Bukreten ve asila, gece gündüz. Sabah erken bukreten, asila da akşam, yani sabah akşam. Sabah akşam tesbihler Allah'adır. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Arkasından ne dedik? Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakın sahabelerinden büyük alim Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, yani Hazreti Ömer'in oğlu ve büyük alim. Diyor ki bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında namaz kılıyorduk. Bu hadis-i şerifte Tirmizi'de ve Müslim'de var. İçimizden birisi, cemaatten birisi Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila dedi içinden. Ancak yanındaki belki duyacak kadar ama Allah duyurmuş, Peygamberimiz ta önde. Onun üzerine namazdan sonra, selamdan sonra Peygamberimiz yönünü Müslümanlara, cemaate döndürdü ve dedi ki şu şu tesbihi söyleyen kimdi? O diyen kişi dedi ki ya Resulallah bendim. Biraz da çekinerek acaba suç mu işledim? Dedi ki ne güzel tesbihti o. Baktım Allah gösteriyor Peygamberimize tabi. Ben o anda diyor baktım gök kapıları, sema kapıları açıldı bu tesbihlere. Ne güzel tesbihler. Hazreti Ömer'in oğlu büyük alim Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki o günden sonra bu tesbihleri hiç bırakmadım. İşte bu tesbihleri arada bir söylemek, bol bol söylemek lazım. Hatta bu tesbihe Allahu Ekber kebira duası dendiği gibi semaları açan dua demektir, denir. Semaların kapılarını, gök kapılarını açan dua da denir. En önemli söylenmesi gereken vakitlerden bir tanesi de bayram geceleridir. Hatta buna şu tekbiri de eklersek iyice uzun olmuş olur ama en eftal olur yapabilenler için. Bu şimdiki söyleyeceğim tekbirleri de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bazı sahabeler Mekke fethi günü Mekke'ye girişte söylemişler. Allahu Ekber. Bakın nedir o da? Şöyle başlıyor. La ilahe illallahu vahde. Sadaka va'de. Nasar abde. E'azze cünde. Hezemel ahsabe vahde. La şerike leh.
Mekke fethinde Mekke'ye girerken Peygamberimiz ve sahabeler söylüyor. Peygamberimize Allah Celle Celaluhu yardım etmiş. Özel destek vermiş. Kansız bir şekilde Mekke'nin fethini nasip etmiş. Peygamberimiz sadece Mekke fethinde değil, diğer fetih zamanlarında, nusret zamanlarında, Allah'ın yardımını celbetme zamanlarında bu duayı söyler. Onun için insan özellikle düşmanlarla karşılaştığında, zor zamanlarında Allah'ın özel yardımı, desteğini, efendim nusretini istediği zamanlarda, ki ben bunu sabah akşam hep söylerim. Üçer kere en az söylerim yani. Çok eskiden beri. La ilahe illallah vahdeh, sadaka va'deh, nasara abdeh, e'azze cündeh, hezemel ahzabe vahdeh, la şerike leh. Allah tektir, şeriki, ortağı yoktur. O birdir, ondan başka ilah yoktur. Sadaka vaade, o vaat etmiştir hayırlı kullarına, iyi kullarına, başta peygamberimize yardım ve desteğini, işte yani o da destekle vermiştir. Yani vaadini yerine getirmiştir sadaka vaade. Nasar abde, kuluna nusret verdi, yardım etti, zafer verdi ve verir demektir. Etti ve eder, verdi ve verir. Azze cünde, ordusunu Allah Celle Celaluhu kendi yolunda olan ordusunu, askerini aziz eder, galip eder, yüce tutar ve tuttu nitekim. Nasır abdı azze cünde hezemel ahzabe vahde ve bütün düşman ordularını hezimete uğrattı tek başına ve uğratır Allah Celle Celaluhu. La şerike leh. Onun ortağı yoktur. O her şeye kadir, yapar. İşte bunu, bunları söylemekte çok büyük fayda var. Eğer biz bunları söylersek çok büyük faydasını görürüz. Zikirler, tesbihler, istiğfarlar, dualar, teheccüd namazı, akşam yatsı ve sabah namazını cemaatle kılmalar. İşte bu ve bunun gibi ibadetler nedir? O caize gecesini, bahşiş ve ulufe gecesini, armağan gecesini, hediyeler gecesini, bayram gecesini yani ihya etme demektir, değerlendirme demektir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallahu vahdeh. Sadaka va'deh, nasara abdeh, e'azze cündeh, hezemel ahzabe vahdeh, la şerike leh. Allahu Ekber. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.